Kuraklık kalktı ve biz şimdi bostanlar içerisinde her türlü meyveleri derleyip toparlıyoruz. Biraz sonra öteki adam da gelmiş. Demiş Allah senden razı olsun. Allah bana yeni evlatlar verdi. Zürriyetim tekrar canlandı. Senin söylediğini yaptık. Yani estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim ve etûbü. Öbürü gelmiş demiş ya bütün malım, mülküm fazlasıyla ticaretim geri geldi. İbn Abbas radıyallahu anh, ben kendiliğimden bir şey söylemedim. Ben Allah Teala'nın kavlini hatırlattım. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, bu ta 1300 sene önce meydana gelmiş ibretli bir hadise. Biz istifade edemez miyiz? Biz Kur'an-ı Kerim ayetlerinden yararlanamaz mıyız? Elbette, elbette. Kur'an hakikatleri kıyamete kadar ama istifade etmesini bilmek gerek. Şimdi Türkiye'nin işte dinliyoruz. Her tarafında ne var? Susuzluk var, kıtlık var, noksanlık var. İşte sular çekilmiş, su yok, su yok, su yok, su yok, su yok. İklim şartları değişti, bilmem ne oldu falan. Tamam, bir takım teknik sebepler olabilir. Ama ve lakin, ama ve lakin yerlerin göklerin sahibi kim? O. Celle Celaluhu. Size gökten su indirip de yeryüzünün yeşermesini veren, sağlayan kim? Allah Celle ve Ala. O her şeye kadir mi? Evet. Onun için Peygamber Efendimiz zamanından beri geçerli olan, tatbik edilen ne var? Bir sünnet var. O da ne? İstiska namazı. Ya şu kibiri, gururu bırakın ya. Ben her şeyi biliyorum. Ben tekniği biliyorum. Ben şu, ben, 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 egoizm, bunları bırakın. Bırakalım. Teslim ol. Teslim olalım. Hepimiz hatırlıyoruz Fatih Cemaati. Ve dışarıdan dinleyenler de dahil. 1994 yılında İstanbul'da korkunç bir susuzluk vardı. Müslümanlarla alay ettiler, ediyorlardı. İşimiz göktekine kaldı. Bunlar duadan başka bir şey bilmezler. Ya yağmur bombası var, bilmem ne var, o teknolojiyi falan bunlar anlamazlar diye mahsus alay konusu oldu. Sonra inanmış müminlerden oluşan, şurada ben iyi hatırlıyorum. Avluda çok güzel bir yağmur duasına katıldık. Cuma günü.